Arya. Arya.
İstemiyorum artık.
Arya.
Artık markete değil.
Aryacığım. Neden? Evet arkadaşlar, Arya bugün biraz sinirli. Ne oldu Aryacığım? Nereye? Nereye? Arya. Arkadaşlara merhaba demek ister misin? Anneciğim. Aryacığım nereye? Ama küstü arkadaşlar sana. Arya. Ay ne kadar güzel ya. Arya çimenlerde yürüyor. Merhaba Minnoş. Ne oldu? Neden üzgünsün? Neden? Çünkü parka gitmek için mi? Ama gittik oynadık ya. Doyamadın mı? Arya, neden ağlıyorsun? Oyuncakçıya mı gidiyorsun? Arkadaşlar Arya çok asabi bugün. Neyse, Arya keyfinde değil. Görüşürüz arkadaşlar.